Merhabalar, bu videomuzda sizlerden gelen estetik cerrahi veya estetik uygulamalarla ilgili soruları yanıtlamaya çalışacağım. Bütün ameliyatlarda olduğu gibi karın germe ve liposuction ameliyatından sonra da bir nekaat dönemine ihtiyacınız var. İnsan vücudu bir taş gibi, mermer gibi verdiğiniz şekli kendisinde koruyan bir yapıya sahip değil. Sürekli iyileşen, sürekli yenilenen bir yapısı var. Liposuction sonrası özellikle e, sertlikler hissetmek, hafif küçük yumrular hissetmek normal. E, bunların kalıcı olmaması önemli olan. Bu tip şikayetler genellikle üçüncü ay civarında ameliyattan sonraki ortadan kalkıyor. Ama tabii ki sizi ameliyat eden doktorunuzla iletişimi bu süre içerisinde asla kopartmayın. Meme büyütme ameliyatlarında, meme küçültme ve dikleştirmelerde de olduğu gibi yüzde beş oranında kalıcı meme başı hissiyatını kaybetme riski bulunmakta. Genellikle ameliyat sonrasındaki erken dönemde ödemin etkisiyle, eğer protez kullanıldıysa protezin baskısıyla meme başlarında bir uyuşukluk olur. Bu uyuşukluğun geçmesi aylar, hatta birkaç yıl sürebilir. Onun için meme başında bir hissizlik varsa ameliyat sonrası dönemde birazcık sabırlı olmak, bir buçuk iki yıl kadar sabırlı olmak gerekli. Atılan dikişler genellikle ikinci günde bizim epitelizasyon dediğimiz, yani ince bir katman şeklindeki deriyle kapanmış oluyor. Bu nedenle aslında dikiş atılan bölgeler ikinci günden itibaren yıkanabilir, duş alınabilir. Ama eğer bir liposuction deliği veya çekilen bir direnin deliği varsa bunların kapanması için yine bir iki günlük süreye ihtiyaç olduğunu akıldan çıkartmamak lazım. En doğrusu tabii ki sizi ameliyat eden cerrahla ne zaman duş alabileceğinizi konuşmak. Ama benim genel uygulamam ameliyattan iki gün sonra ilk duşun alınması şeklinde. Meme büyütme ameliyatlarında bizim kullandığımız şey aslında sabit bir hacmi, formu, şekli olan protezler. Sizin kendinize ait meme dokunuz arasındaki asimetri ameliyattan sonra da bir miktar devam ediyor. Aynı şekilde iyileşme de tam olarak simetrik devam etmiyor. Yani sağ memenizde veya sol memenizde daha fazla şişlik oluşabiliyor. Bu nedenle özellikle ilk altı haftada e, ameliyat sonrası dönemde meme büyütmeden sonra ufak tefek asimetriler, ağrı farkları, bir taraf çok daha iyiyken diğer tarafın hiç ağrımıyor olması gibi veya hissiyatla ilgili farklılıklar olması son derece normal. Rinoplasti ameliyatı tabii ki gözlerin şeklini veya gözlerin arasındaki mesafeyi değiştirebilecek bir ameliyat değil. Bu tip ameliyat sonrasında göz yapısının farklı geldiği durumlarda genellikle şişliklerin hala devam ettiği görünüyor. Yani şişliklerinizin geçmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Bir diğer noktada çok yüksek radix dediğimiz burun kökünün çok yüksek olduğu durumlarda eğer o burun kökü fazlasıyla aşağıya alındıysa iki göz arasındaki mesafe algısal olarak daha fazlalaşmış gibi gözükebilir. Aslında iki göz arasındaki mesafeniz değişmiyor. Burun ameliyatı sırasında özellikle burun tabanındaki eğrilikler, septal deviyasyonlar düzeltildiğinde burun tabanıyla ağız boşluğu bir ortak yapı e, ve dişler de bu ağız boşluğunun tabanında yer alıyorlar. Bu yakın ilişki nedeniyle burun ameliyatlarından sonra özellikle üst dişlerde erken dönemde ilk iki üç gün ağrı olması son derece normal. Bu videoda sizlerden gelen bazı soruları yanıtlamaya çalıştım. Sizin de estetik ameliyatlar ve bu ameliyatlar sonrasındaki süreçlerle ilgili aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmına bırakın, onları da yanıtlamaya çalışalım.